Burada iki tane kıl saçım kadar. Öyle bir belli ki. Ulan diyorum yalan yere yaktığında belli amına koyayım. Burada bir tane kıl gördün de belki yaktın da buraya niye bakmıyorsun? Bakıyorsun da o kocaman iki kılı görmüyor musun? Ben dikkat etmiyorum normalde hani aynaya. Aynaya dikkat eden adam biri olsam zaten geliş halim belli olur.
He he.
Doğru değil mi? Gelin geldiğim hal nasıldır? Her şeyi yalan yere yapıyorlar.
He iyi.
Yaptı mı yaptı, aldı mı aldı. Kaşa iki tane şey atacak. Sonra baktım eve gittim. Merak ettim ben de. Kaşa baktım. Bir tanesi dönmüş. Bir tanesi çıkmış. Onları mı alacak? Müşteri memnuniyeti arıyor. Aynı parayı alacak. Dert değil parası da. Yaptığın şeyi yap bari.
Samimi ol.
Ha, yapıyorsan yap.
Neden yapma diyorsun ha?
Yani.
Tenekede.